Bakalım hadi saniyenin videosuna.
Olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Don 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 don. Doraran. Bam bam.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki fırçalıyorum.
Mükemmel.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Çok iyi.
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acar.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Aa işte bu, yapmak istediğim bu işte. Bunu nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl yapıyorsun? <laughs> Çok iyi video. Ben ne?
Semih alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Çok iyi.
Yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır, hayır sen beni dinle. Sen beni avladın, kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Oha çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera.
Ay bir de çok kapatıyor, daha da iyi olmuş. Ya hak diyerek fırlatmış bildiğin çöp.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Aa! Eda. Sesi o kadar güzel ki.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya no, no.
Bilsem ben de katılırdım. Bilsem ben de katılırdım. Benim biliyorum, ben de çok yetenekliyim biliyorsunuz ki. Melek sesimle şarkı söylerdim en basitinden. Melek sesim, melek sesim ve mikrofonumla şarkı söylerdim.
Ne olur?
Bir dakika içinde dört tane
Elini döndürdü be.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Ben
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam. Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun?
Ölecek.
O ne yapıyorsun?
<laughs> Yeteneği buymuş değil mi? Annen yeteneği o çıktı, ölüm. Kendini bırakıp ölüyor.
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Helal kardeşime. Helal kardeşime.
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bence aşırı iyiydi abi. Ben güldüm. Beni güldürdü.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp
Ne yaptı ki görmedim.
Tamam,
Oldum ama.
Ne? Aa, tövbeler olsun.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çizeceğim.
Tamam başla.
Helal. Helal. Hıps. Helal.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ya nerede o? Heh. Oh yeah. Oh, um, <laughs> hadi bakalım.
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum, pantolonu.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz.
Bu aleti biliyorum.
Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak eynime. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses, ses gidiyor. Se
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Hmm. Harbiden edebiliyormuş.
Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yeniden başlayayım mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda saniye ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bence aşırı iyiydi.
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Aa!
Tamam. Tamam, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Allah
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ben bu dakikadan sonra artık saniyeyi ekstra ekstra severim diye düşünüyorum. Çünkü arkada Aşk-ı Memnu çalıyor. Bitmiştir bu iş. Bu iş bitmiştir. Bu bizi duygulandırır. Ben birazdan ağlarım.
Yapabiliyorum.
Tamam, o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Gelsin.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Yetenek. Helal bacıma.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Allah seni atlama.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördün abi şu anda yok oldu.
Salon dinle.
On numara. <laughs> Allah çarptı ki on numara. Ya bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Bulacaksanız şöyle çocuklar bulun, sağda solda gururlanayım ben de.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Takla atan değil Mehmet. Ya Mehmet dedi ki ben takla atamıyorum. <laughs> Tebrikler, takla atın demiyoruz. Piyano çalanı diyoruz.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Bakın bu da çok iyi mesela.
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra.
Mesela bu çocuk da hayatta sizi aç bırakmaz. <laughs> Böyle insanlar. Daha bu yaştan belli bak. Görüyor musun? Silgi yok etmeyle giriyor yani.
Gördün abi şu anda yok oldu.
Salam dinle ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır lan.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam, dinliyorum. Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f...
Ay boş
Ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
Çok iyi.
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam, bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım.
Allah. Allah'ım hepsi o kadar iyi ki çıldıracağım şimdi.
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Çocuk çok iyi. Çocuk çok iyi. Tavrı o kadar iyi ki. Of Allah'ım müthiş ya. Bir de mantık şov da yaptı yani arada, fark ettiyseniz. Harika.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı hum, imdadı hum, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım, yaralıyım.
Oo çok güzel.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Benimki kazanmış. Benimki kazanmış. Çok mutlu oldum. Benim favorimdi kendisi. Sondaki sondaki bey o kadar iyi ki. Ama o kadar iyi ki.
Gerçekten ne olur yaz bir yerden. Lütfen. O kadar iyi ki. Neresiymiş? Söylediler mi? Adı ne, soyadı ne?
Bir gece yol görünüyor. İmdadı hum, imdadı hum, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam.
Allah Muhammed aşkına birisi şunun acil bir saatlik falan versiyonunu çıkarabilir mi ya? Ay ne olur ya. Şunu bir baştan sona bir söyle. Batuhan Yağız mıdır efendim? Batuhan Yağız mı? Bu nedir ya? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Var mı bir saatlik versiyonu? Allah'ım yarabbim ne atmışsın?